Merhaba. <laughs> Dur, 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 dur. Merhaba. Kangaliko, ne haber? Gel bakayım. Gel bakayım aşklarım benim. Gelin yavrularım benim, gelin. Gelin, gelin, gelin. Etleri çek, etleri çekemiyorum. Gel. Tek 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 tek. Ha? Hadi bakayım, afiyet olsun yavrularıma. Afiyet olsun benim aşklarıma. Yumul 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 yumul. Hadi çocuğum, et de şunları kaldırayım ben, çöplerimi de. Çöplerimi de bırakmayalım değil mi? Ondan sonra çöp çöp önemli. Hadi afiyet olsun yavrularıma. Afiyet olsun. Vay senin kuyruğunu yerim. Sizin derdiniz yemek değil ki. Sizin derdiniz sevgi. Birazcık böyle sevgi değil mi? Hepsinin farkındayım. Dur bakayım bu ne bu? Dur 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 bakayım bakayım. Bir dakika bir dakika bakayım şuraya dur. Ne oldu buraya? Isıtmışsın burayı ya. Isıt. Bir durmuyorsunuz ya. Birbirinizi yiyip duruyorsunuz ya. Şımarık şeyler sizi ya. Yapmayın.